Merhabalar, ben Ferhat Erdoğan. Şimdi arkadaşlar tork ve denge ile ilgili soru çözeceğiz. Birinci sorumuz P ağırlıklı türdeş çubuk şekildeki gibi dengelenmiştir. İpteki T gerilme kuvvetin bulunması için diyor. Bakın arkadaşlar, şunu düşey bileşeni aşağı doğru indirdim. Tork neydi arkadaşlar? Kuvvet çarpı kuvvet yolu değil miydi? O zaman bakarsam ben şurası T. T çarpı şu uzaklık. Ağırlık merkezi tam orta noktada değil mi arkadaşlar? Buna eşitler mi? A ise A. O zaman burası da X'e, burası X olmayacak mı? O zaman bir iki oran olduğunu gördük benzerlikten. T çarpı iki x eşittir P çarpı X'ten. Yaparsam X'ler gider. T eşittir P bölü iki olur. T için sadece cismin ağırlığı yeterli. Çubuğun ağırlığı yeterli. O da yalnız iki oluyor arkadaşlar. İkinci soruya geldik. Ağırlığı önemsiz eşit bölmeli çubuk şekildeki gibi K, L, M cisimleri ile şekildeki gibi dengelenmiştir. Buna göre cisimlerin ağırlıkları sırasıyla P K, P L, P M olduğuna göre yargılanan hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Bakın arkadaşlar, hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi cismimiz ağır olana en yakındır arkadaşlar. Yani ağırlık merkezi veya astığınız yer veya dengelediğiniz yer ağırlık merkezine her zaman daha yakın olur. O zaman K cismi L'den ve M'den büyük olduğunu kesinlikle söyleyebilirim. Çünkü bu tarafa doğru çekmiş. Eğer M büyük olsaydı burada olacaktı. Şu arada olacaktı. O zaman K çektiği için P K P M'den kesinlikle büyüktür. Diğerleriyle ilgili bir bilgi söyleyemem. Evet, geldim diğer sorumuza. Türdeş eşit bölmeli eşit ağırlıklı çubuklar şekildeki gibi perçinlenip iplerle asılarak dengelenmişlerdir. Bakın arkadaşlar, eşit çubuk. Ben bunların ağırlığını altmış desem şunun tam ortası altmış olur mu? Türdeş olduğu için ağırlık merkezi tam orta nokta. Şu üçte dört bölme var. Bunun çubuğu altmış değil mi? Bu da altmış. Bakın arkadaşlar, soruyu çözerken şöyle yapıyorsunuz. Herhangi birini denge noktası alıyorum. Bunu denge aldım. Hocam T bir denge yapalım. altmış çarpı iki veya altmış demeyeyim buna, P diyeyim ya. Hiç uğraşmayalım, P diyelim. P iki P artı P çarpı bir, iki, üç, dört P eşittir. T iki çarpı bir, iki, üç, dört, beş, altı. Birincisi bu. T, T ikiyi denge alayım. Bakın arkadaşlar, T ikiyi denge aldım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı T bir eşittir. P çarpı bir, iki. Şöyle P çarpı aşağı doğru çektiği için P çarpı bir, iki, üç, dört. dört P artı P çarpı bir, iki, iki P. Aa, şeyler aynı arkadaşlar. Cevabınız ne geliyor o zaman? T ikimiz P geliyor. T birimiz P geliyor. Oranlarsanız cevabınız bir gelir. Evet arkadaşlar. Diğer sorumuza geldik. K noktasından yere menteşelenmiş çubuk iki farklı iple şekildeki bağlanarak dengelenmiştir. Bakın arkadaşlar, bu sorulardan korkmayın lütfen. Şimdi çubuk dengede olduğuna göre bu tarafa doğru çeken kim var? T iki çekiyor. Dönme noktası burası. Dönme noktası. Dikkat edin. Torku buraya göre alacağım. T iki çarpı şu uzunluğa L desem ben eşittir. Şu T birin dik bileşenini almam lazım. T bir çarpı sinüs alfa değil mi? Bundan torkunu alıyorum. T bir çarpı sinüs alfa çarpı L değil mi? L'ler giderse o zaman T bir bölü T iki bir bölü sin alfa gelir cevabınız. Evet arkadaşlar, diğer sorumuza geliyoruz. Eşit bölmelere ayrılmış düzgün ve türdeş X, Y çubuklar şekildeki gibi dengededir. Bakın arkadaşlar, burada cismin ben şu makara etrafında ipler T değil mi? Makara etrafında kuvvetler aynıdır. Ben bunlara T diyeyim veya F diyeyim, önemli değil. T dedim ben. Bakın arkadaşlar, yapalım. Şurada tork alalım. P X nerede? Tam orta türdeş oldukları için tam orta nokta şurası. P X burada. P Y nerede? A, P Y de burada. Yapalım arkadaşlar. dört T tork alıyorum desteğe göre. bir, iki, üç, dört T eşittir. bir buçuk değil mi? bir, bir buçuk. üç bölü iki P X. Şuraya geldim arkadaşlar. Hemen şunu şöyle düşeye indirelim şöyle. Destek noktam burası. Benzerliği uyguluyorum. Diğer soru çözmüştük hatırlarsanız. O zaman şurasını şöyle yaparsam hocam şurası ne olacak? üç, üç K değil mi? Bak benzeri şöylesi geldi şurası. Pardon. Şurada destek noktam. Şurası P Y. Uzaklığı sıfır virgül beş. Şunun uzaklığı üçtü. Burası da neydi arkadaşlar? T gelmesi yukarı doğru. Bunlar birbirini dengelemek zorunda. O zaman yaparsam T çarpı üç eşittir sıfır virgül beş çarpı P Y desem. O zaman P Y ne gelir arkadaşlar? altı T geldi mi? Oranlayalım beraber. P X ne geldi?
sekiz T bölü üç geldi. Oranlarsanız P X bölü P Y'den sekiz T bölü üç bölü altı T'den çat çat gitsin. dört bölü dokuz cevabı karşınıza gelir. Evet, geldim diğer sorumuza arkadaşlar. Güzel bir soru. Eşit bölmeli düzgün türdeş dört P. Tam türdeş bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Aa, tam orta nokta şurasıymış. dört P. Şimdi bakın arkadaşlar. Buna göre T gerilme kuvvetinin büyüklüğü nedir? De- destek noktadan tork alalım beraber. T ise makara etrafındaki kuvvet eşit T değil miydi? Eşit değil miydi? O zaman burası T olmaz mı? Tork, tork alıyorum. Dikkat edin arkadaşlar. Şunlar yukarı doğru çekiyor. Şunlar aşağı doğru. P çarpı bir, iki, üç, dört, beş. P çarpı bir, iki, üç. dört P çarpı yarım, bir de burada var bir buçuk eşittir. T çarpı bir, iki, üç, dört artı T çarpı bir. Yaparsanız arkadaşlar sekiz, on dört P eşittir beş T'den on dörde bölürsün T eşittir iki virgül sekiz cevabı karşınıza gelir. Evet arkadaşlar, yorum sorusu geldi. Bir tane ağırlığı ihmal edilen çubuk üzerinde G ağırlıklı cisim ok yönünde gidiyor. Hemen tork düşünün. Ben şuraya tork aldığımı düşünün. Tork alalım beraber. Bu cisim bu tarafa doğru gittikçe şu denge sabit, burası sabit, değişmeyecek. Bu tarafa doğru gidecek. Tork artmaz mı arkadaşlar? Torku arttığı için X'in gerilme kuvveti artar mı? X artar. Dikkat edin, dikkat edin arkadaşlar. Ben bu cismi bu tarafa doğru uzaklaştırdığım sürece kuvvet çarpı yol. Yol büyüdüğü için bunun torku artar. O zaman dengelemesi için buradaki gerilme artar. Y ipine bakıyorum arkadaşlar. Buraya destek aldım. Aynı mantıkta bunu hareket ettirdim. Aynı yine artar. Bu da artar ama yanlış. Yay sıkışmaz. Çünkü esnemeyen ip olmadığı için bunlar ip esnemeyeceği için bu yay sıkışmaz. Yalnız bir cevabı doğru gelir. Evet arkadaşlar, alttaki sorumuzda çözüp işimizi bitirelim. Evet, güzel bir soru. altmış Newton ağırlığında bir cismimiz var. Aşağı doğru altmış Newton. Bakın T ise burası T. Yukarı doğru çıkmıyor. Burası ne oldu o zaman? Buradan bastığı şey T eksi yirmi olmadı mı? Moment alalım artık. Hiç korkmayın. Alıyorum. Dönme noktam burası. iki çarpı T eksi yirmi Yukarı doğru. Artı T çarpı sinüs alfa değil mi? Sinüs alfa değil mi? Sinüs otuz değil mi? T çarpı sinüs otuz çarpı sinüs otuz çarpı bir, iki, üç, dört, beş, altı eşittir altmış çarpı burası ne arkadaşlar? üç. Düzenlememizi yaptık. iki T eksi kırk artı üç T eşittir yüz seksen. Sağa sola attım. beş T eşittir. Evet, beş T eşittir iki yüz kırk. T'ye bölersem kırk dört cevabı karşımıza gelir arkadaşlar. Doğru mu? kırk dört mü gelir? iki T, beş T. Evet, yüz seksen, şurası iki yüz yirmi. iki yüz kırk değil, iki yüz yirmi yapıyorum. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şurada tekrar söylüyorum. T yukarı doğru çekiyor. yirmi de aşağı doğru baş. O zaman buradaki ağırlık, etki kuvvetim, tepki kuvvetim T eksi yirmi oluyor. Bu altmıştı. Bu yukarı doğru çekiyor. Dikkat edin burası arkadaşlar. T, T yukarı doğru çünkü T daha büyük dedik. T eksi yirmi çarpı iki. T çarpı sinüs alfa çarpı uzaklık eşittir altmış çarpı uzaklık. Evet arkadaşlar, bugünlük dersimizde bu kadar. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Haydi kolay gelsin.